Teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel alkışlarınız için, bize moral veren bu güzel alkışlarınız için elleriniz dert görmesin diyelim. Değerli seyircilerimiz, Kim Milyoner Olmak İster? Dünyanın en çok seyredilen, en çok kazandıran bilgi kültür yarışmasıyla yeniden huzurlarınızdayız. Sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz efendim. Bugünkü ilk yarışmacımız Mustafa Kemal Ünsal geliyor. Hoş geldiniz efendim, buyurun. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim, ben de çok teşekkür ediyorum. Herhalde çok mutlusunuzdur böyle bir işiniz olduğu için.
Evet.
Nasıl böyle bir şey var mı hikayesi?
Hikayesi 10 Kasım doğumluyum. 9'u 5 geçe. Aslında doktorların koyduğu bir isim ama gururla taşımaya çalışıyorum.
O gün diye koyarlar daha ziyade değil mi? O 10 Kasım'da doğanlara.
Evet, evet.
Size Mustafa Kemal adını uygun görmüşler. Efendim bu sezonun, yeni sezonun ilk programının ilk yarışmacısısınız. Ne hissediyorsunuz?
Heyecan.
Heyecan mı var?
Heyecan.
Evet, bende de biraz var. Bunca yıldır yapıyorum ama bugün ilk programımız değerli seyircilerimiz. Bunu bir kere daha hatırlatalım. Ve bir kere daha bu programı <clears throat> o kadar yıl, o kadar uzun yıllar yaşattığınız için sizlere teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim efendim. Biraz tanıyalım sizi. Ne iş yaparsınız? Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan geliyorum. Diş hekimiyim, öğretim üyesiyim.
Nerede, hangi üniversitede?
Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protez Bölümü.
Bu kadar mı?
O kadar.
Evli misiniz efendim?
Evliyim, evliyim.
Ben sorayım. Çocuklarınız var mı?
Çocuklarım var. Beraber geldik buraya.
Öyle mi?
Benim buraya gelmemdeki sorumlular onlar. Dolayısıyla yarışmayı da onlar izlesin.
O zaman sorunlara soralım bakalım niye sizi buraya göndermişler. Hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler. Adım İdil, 18 yaşındayım. Bilkent Üniversitesi İşletme Bölüm 1. sınıf öğrencisiyim. Babama çok güveniyorum. Onun için ben yazdırdım, daha doğrusu kardeşimle beraber. Kendisine bol şans ve başarı diliyorum.
Nedir sizi babanızı yarışmaya gönderme hevesinin altında yatan gerçek nedir?
Biz sürekli beraber izliyoruz yarışmayı. Kendisi çok yüksek derecelere çıkabiliyor, soruları geçebiliyor. Onun için güvendik. İnşallah burada da aynısını bekliyoruz.
İnşallah diyelim. Peki. Merhaba delikanlı, siz de hoş geldiniz.
Merhaba Kenan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Biraz bahseder misiniz kendinizden? Hangi okula gidiyorsunuz? Kaç yaşındasınız?
Ben Aras, 11 yaşındayım. TED Ankara Koleji'ne gidiyorum. 6. sınıf öğrencisiyim.
Peki sizin de fikrinizi alalım. Babanızın yarışmacı olması hakkında.
Babam hep çok iyi bir yarışmacı oldu. Biz hep izliyoruz. Hep yükseklere çıkıyor. Bir sürü soruyu biliyor. Biz de ona güvendik ve yarışmaya kaydetmeye karar verdik. Ona güveniyorum. Başarılar diliyorum.
Peki efendim. Nedir akademik kariyeriniz profesör, doçent?
Profesör.
Evet, doçent dedim çünkü çok genç görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ya şimdi bütün doçentler çok genç değil mi?
Çok genç, evet.
Ne güzel.
Aşağıdan gelen nesil çok donanımlı ve güzel geliyor.
Bilgili de geliyorlar değil mi?
Bilgili geliyor.
Peki. Başlayalım mı yarışmaya?
Lütfen.
Peki efendim. Yarışma başlıyor değerli seyircilerimiz. Evet, bu sezonun ilk yarışması. Kuralları bir kere daha hatırlatıyorum. 500 lira ödüllü birinci soruyla başlıyor yarışmamız ve siz bu parayı kazandıktan sonra devam ediyorsunuz ve 12. soruya gelindiğinde eğer gelirseniz de 1 milyon lira kazanıyorsunuz. Bu parayı kazanmanız için yardımcılarınız var, jokerler var, seyirciye sormak istiyorum, telefonla danışmak istiyorum ve yarı yarıya joker haklarınız var. Eğer baraj sorusu yani 7. soruya gelip 15 bin lirayı kazanırsanız bir joker daha eklenecek. O da çift cevap jokeri. Bir barajımız daha var, o da ikinci soru. Evet, başlıyoruz. İlk soru geliyor. İki eli birbirine bir kez kuvvetlice vurarak ifade edilmek istenen hangisidir? A. Haydi başlayalım. B. Buraya kadarmış. C. Her şey yolunda. D. Tebrik ederim.
A. Haydi başlayalım. Son karar.
Geldik ikinci soruya efendim. Kadınlar hangisini değiştirdiklerinde eşlerinin fark edemediklerinden şikayet ederler? A. Saç. B. Makyaj. C. Diş. D. Lens.
A. Saç. Son karar.
İnşallah siz unutmayanlardansınız bu saç meselesini.
Öyle olmayı umardım ama herhalde değilim.
Ama dişi herhalde hiç unutmuyorsunuz.
Evet, evet. Dişler fark ediliyor.
Ağzı kapalı da olsa fark ediyor musunuz? Her neyse efendim, ikinci soruyu da bilerek 1000 lira kazandınız. Güle güle kullanın. Üçüncü sorumuz geliyor ama sesli olarak geliyor.
Dinlediğiniz müzik hangi sporda duyulur? A. Yağlı güreş, B. Kayak, C. Buz pateni, D. Bisiklet yarışı.
C. Buz pateni son karar.
Dördüncü sorudayız. Geçtiğimiz günlerde Avrupa Kupalarından men edilen iki Türk futbol takımı hangileridir? A. Beşiktaş Fenerbahçe, B. Beşiktaş Galatasaray, C. Fenerbahçe Galatasaray, D. Fenerbahçe Trabzonspor.
A. Beşiktaş Fenerbahçe son karar.
Evet, bu iki takımın taraftarlarına üzüntülerimizi söyleyelim. Umarım ki yani bu krizi çok kolay, çok kısa sürede atlatırlar. Çünkü her ikisi de çok güzide kulüplerimiz. Beşinci soru. Ünlü Yunan dansı sirtaki oynanırken hangisi kırılır? A. Bardak, B. Tabak, C. Ayna, D. Şişe.
B. Tabak son karar.
Efendim sanki hiç heyecanınız kalmamış gibi.
Rahatladım biraz.
Peki, altıncı soruyla devam ediyoruz. 50 yıldır İngiltere'de yaşayan biri kaç tane kral ve kraliçe görmüştür? A1, B2, C3, D4.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bir fikrim var ama.
Peki efendim. Soruyu bir kere de seyircilerimiz için tekrar ediyorum. 50 yıldır İngiltere'de yaşayan biri kaç tane kral ve kraliçe görmüştür değerli seyirciler? A1, B2, C3, D4. Süre 10 saniye. B2 %46 oranı ile en çok tercih edilen seçenek. Buna en yakında %34 ile A1.
Seyirciyi dinlemeyeceğim. A şıkkı. 1 son karar.
Son karar.
Dinlemeyeceğim dediniz ama yine de %34'ünü en azından dinlediniz. Geldik baraj sorusuna. Siz şu ana kadar iyi gittiğinizi söylüyorsunuz. Bakalım çocuklarınız dedi. İdil.
Çok iyi, süper.
Öyle mi?
Devam, devam, evet.
Evde de böyle miydi?
Sakin olsun, çok iyi. Her şey çok iyi.
Sakin zaten babanız.
Tamam, süper. <laughs> Ben çok heyecanlıyım.
Ve genelde sakin bir midir?
Çok, evet, her zaman sakindir.
Peki. 7. soruyla devam ediyoruz. Baraj sorusu. Kalan, Tuhaf Bir Kadın ve Tuhaf Bir Erkek kitaplarının yazarı kimdir? A. Tomris Uyar. B. Ayşe Kulin. C. Mine Urgan. D. Leyla Erbil.